Şimdi e, bir genel bağlamda e, genel bağlamda bir değerlendir. Ne söylemek istersen söyle bir.
Genel bağlamda e, yani ben ilk başta ya aç, açtım ve izlemeye başladıktan sonra kendim açımdan söylüyorum. Not almadan baş, not almaya başlamadan önce çok fazla bir şey anlayamadım e, üzücü olarak. Sonra not almaya başladıktan sonra sizin cümlelerinizi özümsedikten sonra hani şöyle oldu. Gerçekten böyle miymiş? Gerçekten bu şekilde miymiş? Çok yani açıklamalarınız gerçekten hani özümsedikten sonra çok yararlı ve hani insanı şey yapıyor. E, bir nasıl söylesem cümleyi kuramadım. Bir gerçekten mi durumuna sokuyor.
Uyandırıyor. Uyandırıyor.
Evet,
Böyle miymiş? Ama ben böyle düşünmemiştim veya medya bana böyle söylememişti veya böyle duymamıştım, böyle okumamıştım. Böyle miymiş? <laughs> Bu böyle miymiş?
evet hani videonun neredeyse tamamında ben bu şekilde yani bu cümleyi çok fazla kurarak izledim ve not aldım hocam yani gerçekten çok güzel çok güzel bir açıklama yapmışsınız videoların videonuzda.
Te- teşekkürler Hilal. Ee, yani onun şöyle farkındayım. Çünkü her bir cümlenin arkasında bilim var ve her bir cümle derinsel, derin bir bilimsel bilgi gerektiriyor. Yapmaya çalıştığım şuydu. O derin bilimsel bilgiyi e, normal insan demeyeyim ama belirli bir eğitim düzeyi almış veya belirli ilgisi olan bir insanın anlayabileceği düzeyde anlattım. E, yani benim için de verimliydi ve o zaman hadi sana bir kopya vereyim. yirmi yıldır viroloji verip viroloji derslerimin on dört haftasının altı haftasını pandemilere ayırıyor olmama rağmen o Temmuz sunumunu ben bir ayda yapacağımı sanmıştım. İki ay harcadım. İki ay. Demek ki bilgiyi e, alıp, özümseyip sunulacak hale getirmek öyle kolay değilmiş. Hoca biliyor, bildiği için, bu konuda uzman olduğu için bir ay alacağını düşünüyordu ama e, iki ay sürdü. Çünkü e, koronavirüsler çok farklı bir grup. Biz çocuk felcinden bahsederiz, e, gripten bahsederiz, H I V AIDS'ten bahsederiz, e, herpes simplex'ten, kuduzdan, Kırım Kongo'dan, e, Ebola'dan, her şeyden, her şeyden, her şeyden. Ama e, koronavirüs ailesi fark ettiysen tüm memelilerde var. Memelilerle sınırlı kalmıyor, sürüngenlere bile geçebiliyor. Tamam, sürüngenlerden bize doğrudan geçemiyor ama sürüngenlerde de var. E, memelilerde çok hızlı geçebiliyor. Memelilerin ana depo kaynağı kimmiş koronavirüs için?
Ana depo kaynağı, depo kaynağı derken nasıl yani hocam?
Ee, ana kaynak, koronavirüslerin ana kaynağı kimmiş? Hangi hayvan?
Ee, yarasa, yarasadan çok çabuk bulaştığını, e, fare ve kemirgenlerden çok çabuk bulaştığını, ekstra e, civet, civet hayvanından e, ve alpaka hayvanından çok hızlı bir şekilde. Hatta deveden de e, MERS hastalığının bulaştığını.
Harikasın. Şimdi o zaman şöyle geç, gelelim. Ee, biz koronavirüsleri esasında iki bin üçten bu yana duyuyormuşuz.
Evet.
Ee, iki bin üçte Hong Kong'da SARS diye bir şey karşımıza çıkmış. Yani biz e, bu pandemiyi on yedi yıldır bekliyormuşuz. Kimi? Koronavirüsleri çalışanlar. Ben doğrudan virüs çalışmadım, çalışmadım şimdi bunu söyleyemem ama koronavirüs çalışanlar. on yedi yıldır ve iki bin beşte hatırlarsan o sunumda Dünya Sağlık Örgütü bizi uyarmış. Gelecek kardeşim, kapını vuracak kardeşim, hazır ol diye. Bak iki bin üçte SARS karşımıza çıkıyor. iki bin beşte iki yıl sonra Dünya Sağlık Örgütü dünyayı yüz on ülkesini uyarıyor. kırk ülkesi de tedbir aldığını söylüyor. Buyur, e, pandemiyi e, dokuz aydır yaşayan biri olarak hangi ülkenin hangi derecede tedbir aldığını düşünüyorsun?
Ee, Güney Kore'nin çok başarılı bir şekilde bunu yönettiğini düşünüyorum. Ee, ayrıca siz, ben Japonya'yı bilmiyordum. Siz sunumunuzda Japonya'dan da bahsettiniz. Onların da çok iyi bir şekilde yönettiğini söylediniz. Ee, bu iki ülkenin gerçekten başarılı bir şekilde, hani Güney Kore'yi kendim de kaynaklardan gördüm ve okudum. Japonya'yı da siz kendiniz belirttiniz. Ama onun haricinde başka bir ülkenin pek açıkçası düşünemiyorum. Çünkü hepsi uzun süreli bir ülkeyi kapatma, e, insanları evlerine kapatma, ekonomik anlamda, psikolojik anlamda herkesi bir sıkıntıya çok sokma süreci oldu maalesef ki. E, o yüzden sadece bu iki ülkenin daha iyi yönettiğini düşünüyorum.
E, kesinlikle katılıyorum. E, Güney Kore'nin başarısının ne olduğunu biraz takip etmişsin. Ne düşünüyorsun? Başarısının arkasında ne var?
Çok hızlı bir şekilde e, enfekte olsa da olmasa da, belirti gösterse de gö- göstermese de yoldan geçen herhangi bir insana o e, kiti uygulayıp da e, hani şeyi görmeleri, hastalık var mı? Varsa takip edelim. E, işte eğer ilerlerse hastalığı e, tedavi sürecine girelim. Hani çok çabuk ve herkese, yoldan geçen herkese bir te- e, tanı koyma olayı yüzünden bence çok,
Tanı koyma kapasitesi.
evet çok hızlı bir şey. O yüzden çok hızlı bir şekilde kontrol altına aldıklarını düşünüyorum.
E, ben de Güney Kore'nin nüfusunu bilmiyordum. Yani Güney Kore'yi şöyle işte beş milyon, sekiz milyon, on milyon diye biliyordum. Yani öyle olduğunu tahmin ediyordum. Biliyordum değil, bilmediğim için.
Hı.
Ancak şu anda tekrar döndüm baktım. Güney Kore'nin nüfusu elli bir milyonmuş.
Yani
E, biz e, yine bakıyorum seksen iki milyon. Şu anda bizim nüfusumuz seksen iki milyon. Yani hadi arada fark var, tamam otuz milyon fark var ama öyle devasal bir fark yok. E, demek ki, demek ki bir, bu teknoloji yatırımları, bu konudaki teknoloji veya bilim üzerindeki teknoloji yatırımları, temel bilimler üzerindeki teknoloji yatırımları, bu çok önemli. Temel bilim üzerindeki teknoloji yatırımları sağlanmış. Onun için yoldan her geçeni test edebildi. Aksi takdirde olamazdı. Ancak e, olay teknolojiyle yeterli olmuyor. Teknolojiyle yeterli olsaydı Amerika bunu ilk günden çözerdi. Amerika'nın elindeki teknoloji gücü dünyanın neresinde var Hilal? Yok.
yok.
Yok. Amerika'nın elindeki bilimsel bilim, temel bilim teknolojisi dünyanın hiçbir yerinde yok. Bu net ve açık. Eğer bilmiyorsan ben söyleyeyim. Net ve açık. E, o zaman başarının arkasında başka bir faktör daha olması gerekiyor gibi gözüküyor. E, özellikle Amerika'nın sıkıntısını düşünürsen, eğer biliyorsan, Güney Kore ile karşılaştırdığında ikinci faktör neydi de Güney Kore bir derece daha başarılı oldu? E, Amerika için sıkıntı neydi de iki yüz on bin vatandaşını kaybetti ve daha kötü de olacak maalesef. Şu anki e, göstergeler öyle, daha kötü de olacak. Amerika'nın sıkıntısı ne olmuş olabilir?
Yani ben hani siz biliyorsanız dediniz de ben tam olarak bilmiyorum ama tahmin yürütebilirim. Ee, yönetimin bu virüsü çok fazla kaleye almaması, tedbirleri gereğinden çok daha düşük şekilde tutması olabilir. Ayrıca yönetimden kaynaklı olarak yönetim böyle davrandığı zaman halk da bilinçlenmemiş oluyor. Bilinçlenmediği için de yine işte el ele, kol kola, e, dışarıda gayet gündelik bir şekilde dolaşıyor, geziyor oluyor. Bu yüzden bu iki etken önemli olabilir diye tahmin ediyorum.
Harika. E, Hilal'cim, seni Dünya Sağlık Örgütü'nün e, bir eleman olarak oraya koyup medyadan bunu Trump'a söylemen gerekiyormuş.
Keşke söyleyeyim.
Trump'a ve e, Amerika halkına, bakın kardeşim, siz iki yüz on bin kişi kaybetmenizin nedeni budur. Ben liseyi yeni bitirmiş, bir dönem kimya okumuş, biyoloji okuma adayı olan, daha lisans öğrencisinin birinci sınıfına aday olan kişi olarak bunu dünyanın öbür köşesinden <laughs> gördüm deyip söylemen gerekiyormuş.
Maalesef.
E, şimdi işte bu şundan kaynaklanıyor Hilal. Sen en az bir dönemde olsa bir bilim insanı olma potansiyeli yönünde bir kültür aldın. Ve zaten kimyayı seçerken de bir bilim insanı olma yönünde bir istek, arzu, bilmediğin bir gerekçe vardı. Bilmediğin bir gerekçe vardı. O bilmediğin gerekçe işte o beyninin çalışma şekli. Beyninin çalışma şekli. Beyninin çalışma şekli analitik ve bilimsel zeka yönünde. Öyle olduğu için herhangi bir bilim eğitimi sağlam almadan dahi oturup o bilimin klasik mantık zinciri, bilimin klasik kuralları, hipotez, kontrollü deney ve gözlem bağlamında bunlarla analiz edip böyle bir sonuca varmışsın. E, ne mutlu sana. E, yani bence kendini hem gurur duymalısın hem mutlu olmalısın.
Teşekkür ederim hocam.
Evet, yani iki bin beşte Dünya Sağlık Örgütü uyarmış böyle bir şey gelecek diye. Geldi, kapımızı çaldı ve şu anda onu yaşıyoruz. Depo kaynak yarasa dedin. E, fare ve kemirgenlerden geçmiş. E, evet, SARS var dedik iki bin üç. MERS'in tarihini yazdım mı oraya? MERS.
iki bin on iki.
iki bin on iki. E, iki bin on ikide o dönemlerde böyle bir şey duydun mu? Bundan sekiz yıl önce duymuş olabilir misin? Duysan.
Yok hocam, açıkçası duymadım.
E, ben yakından ilgilendiğim için biliyorum, medya bahsetti. İşte e, hacıdan dönenlerde bu şüphe olabilir dendi. E, bir e, hacı e, vatandaşımız da Türkiye'de vefat etti MERS'ten. E, bunu biliyorum. E, develerden geçtiğini görmüşsün. Şimdi e, sunumların ilk başında e, SARS, MERS, kovid on dokuz, e, kuş gribi ve domuz gribinin ölüm oranları verilmiş.
Evet.
E, kuş gribi için şöyle bir yorum yapıldı. İnsandan insana geçmeyi başarsaydı gerçek felaket o zaman olacaktı. Çünkü on kişiden üç kişiyi öldürüyordu.
Evet.
E, SARS'ın ve MERS'in de öldürücü oranları çok düşük değil. SARS da yüzde otuz, MERS yüzde on yanılmıyorsam.
SARS yüzde on, MERS yüzde otuz diye.
Tamam. Tamam, doğrudur. Notu aldıysam. E, böyle yüksek öldürücü oranları olmuş olmasına rağmen sen niçin duymamış olabilirsin? Niçin bir pandemik virüsü, pandemi virüsü haline dönüşememiş olabilir?
Ee, çünkü hocam bu virüslerin ee, bir saniye, bir saniye. Virüslerin yapısından dolayı bu e, SARS virüsü insandan insana çabuk geçemiyor. Yani reseptörleri insanlara kolayca bağlanamıyor. Covid tabii ki çok hızlı bir şekilde bağlandığı için, siz sormadınız ama hani çok hızlı bir şekilde bağlandığı için e, bize çabucak enfekte ediyor. E, MERS'te de Aynı şekilde yine insandan insana bulaşamıyor. Bulaşma halinde de MERS virüsünü çok aşırı düzeyde kapmış olmak gerekiyor. Yani çok fazla mesela deve sütü, deve ürünü yiyip o virüsü çok fazla enfekte hale getirmiş olmak gerekiyor ki insandan insana bulaşabilsin.
Yani
Zaten bir doktora bulaştığını söylemiştiniz.
devam et.
Ondan sonra çok aşırı bir şekilde yayılamadığını, çünkü hani doktor demek ki çok fazla enfekte olamamış.
E, güzel. Şimdi o zaman buradan şöyle bir e, biz sonuç çıkartıyoruz. SARS, MERS, e, kovid on dokuz her biri koronavirüs olmasına rağmen e, biyolojik ve biyo, biyolojik ve moleküler biyoloji bağlamında birbirlerinden farkları var ki yayılma hızları, e, öldürme hızları, çoğalma hızlarında farklılıklar var. E, evet, hepsi aynı koronavirüs ailesine ait ama moleküler biyolojik veya moleküler genetik veya biyokimya bağlamında birbirlerinden farkları var. O farkların da herhalde reseptörlerinden kaynaklandığını söylüyorsun, öyle mi?
Evet, evet.
Bir daha açmak ister misin o konuyu?
Ee, tabii ki e,
Sunumda çok bahsedilmese de, çünkü sunumda bahsedilmedi.
evet, e, not almıştım. Bir kısmında bahsediyorsunuz. Özellikle Covid'de bahsediyorsunuz. E, Covid'in spike proteininin e, bizim hücremizin reseptörünü çok kolay bir şekilde tanıdığınız, tanıdığından bahsediyorsunuz. Bunun nedeni de e, önceki dönemlerinde, yani Covid on dokuzun önceki dönemlerinde e, evrimleşerek, mutas-, mutasyonlar, mutasyona uğrayarak, e, hatta bunu da evrimin çok güzel bir örneği olduğundan bahsetmiştiniz, altını çizmiştiniz. E, çok hızlı bir şekilde evrimleşip mutan-, mutasyona uğ-, uğrayarak bize daha çabuk adapte olduğunu, hatta bir ihtimal henüz kesinleşmediğinden bahsetmiştiniz. Bir ihtimal belki de Covid on dokuzun zaten hali hazırda sekiz on aydır içimizde olabileceği,
Yıldır, sekiz on yıldır
yıldır, özür dilerim pardon, yıldır içimizde olabileceğini şu anda evrimini geliştirerek, tamamlayarak bizi enfekte ettiğinden bahsettiniz.
evrimini e, geliştirerek demeyelim ama e, o evrimsel düzeye ulaşarak, tamamlayarak kelimesi de çok güzel değil.
Doğru, yan, doğru yan.
E, evrimde tamamlanma diye bir kavram yok. E, süreklilik olan bir sistemde tamamlama yoktur ama o evreye, o e, evreye ulaşarak diyebiliriz. Yani insanların insana kolaylıkla geçme özellikleri kazanmış ve şimdi artık birden pandemik olmuş. Pandemi olarak, pandemik virüs olarak patlamış. Çünkü daha önce sekiz on yıldır e, geçiyor, geçemiyor, geçiyor, geçemiyor ama sürekli ne diyelim tırnak içerisinde deneyler yapıyor. Evrim deneyler yapmaz. E, ev, ev, biz deneyler yapıyor gibi görürüz. Evrim mekanizması içerisinde sürekli kolay geçenleri seçilir, kolay geçenleri seçilir. Mantıkta bunu kabul ediyor zaten. Kolay geçenleri seçilir.
O kolay geç, geçenler içerisinde en kolay geçeni birden pandemik virüs haline dönüşüyor. Bir tanesi bu. Bu, bu konuda e, net bilgimiz yok ama e, işaretlerimiz var. İkincisi ise doğrudan yarasa dışında bir ara konaktan, bu pangolin mi bilmiyoruz. E, çünkü daha fazla araştırmaya ihtiyaç var ama pangolin olabileceğine yönelik de elimizde bazı e, ipuçlarımız var. Çünkü pangolinde bir rekombinasyon gerçekleşmiş, rekombinasyon. E, mutasyon ve rekombinasyon arasındaki farkı e, esasında sormamam gerekir. Çünkü sen üçüncü sınıf öğrencisi değilsin. <laughs> Üçüncü sınıf öğrencisi olsaydın sorardım ama hadi sormuş olayım.
Hocam bunu geçen dönem sormuş olsaydınız cevaplayabilir düzeyde bir haldeydim. Ancak şu anda hani mutasyonu biliyorum da rekom- rekombinasyonun e, ne olduğunu açıkçası unuttum.
Yok. Yok, unutmana da gerek yok.
Yani
Bunu ben üçüncü sınıf öğrencisine sorarım. Çünkü bak ikide sana öğretmiştim, şimdi bana söyle derim. Bir an için senin daha e, bir haftalık bile değilsin. Yani, yani bir haftalık bile değilsin.
doğru, doğru,
E, o salatalığın bir çiçeği burnunda vardır ya, daha senin çiçek kısmın bile açmadı. Onun için e,
doğru. Ama açıklarsanız hocam.
e, hayır, bunu yazdım bir yere. Rekombinasyon ve mutasyon arasında fark nedir? Hadi hadi yaz hızlıca, yaz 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 yaz.
Hemen yazıyorum bir saniye.
Evet. Ondan sonra sağlam bir Wikipedia kaynağından e, buluyorsun. Rekombinasyon mutasyon arasındaki fark.
Tamam.
Şekle de bakarsan aradaki farkı az çok tahmin edebileceksin. Çünkü şekilde de bu farkı açıklamaya çalışıyoruz. Ee, evet.
Evet.
Ee, güzel. Ee, şimdi artık toplayalım çünkü bu sefer e, <laughs> on, kaç şu anda? Evet, on beş otuzda bir evet on beş otuzda başka bir toplantım var. Ee, şunları dinledin, pandemiyi yaşadın. Sana en ilginç gelen birkaç bilgi neydi?
En ilginç gelen, en ilginç ve en saçma gelen e, özellikle, hatta bu konuda siz de bahsetmişsiniz sunumda ve ben kendim sosyal mecralarda da duydum, haberlerde de hani bazı insanların işte bu virüs yok, bu virüs uydurmaca <laughs> böyle bakıyorum yani, yani benim annem, ablam, yakınım sağlam, kimse yok yani. Kimse öl- öldüğünü ben görmüyorum, siz yalan söylüyorsunuz. Sen görmek zorunda değilsin ki. Yani sen görmüyorsun diye bir şey yok değil sonuçta yani. Sana göstermek, canlı canlı göstermek kimse zorunda değil. Hani mantıken çok komik, yani çok saçma buldum, çok ilginç buldum insanların bu tür yorumlarını yani. Hatta siz e, şey demişsiniz aşı konusunda aslında ama hani aşı e, bulunmaz, hatta aşı karşıtlığı, evet aşı karşıtlığı konusunda bu bilim karşıtlığıdır demişsiniz.
Hı, hı, hı.
İşte bu da aslında bilim karşıtlığı, yani hatta mantık karşıtlığı olduğunu düşündüğüm bir konuydu yani açıkçası. Hala daha söyleyen insanlar var ve hala daha çok şaşırıyorum. Çok şaşırıyorum.
Ee, demek ki aynı dertten muzdarabiz <laughs> filan.
Maalesef.
Yani e, bilmiyorum bunu nasıl e, yenebiliriz, yok edebiliriz. E, ce- cevap verme durumum yok, cevap verme durumum yok. Ama belki işte e, sizleri üniversitelerde eğiterek ve popülasyondaki eğitilmiş insan sayısını önümüzdeki yirmi, otuz, altmış, seksen yılda arttırarak e, o bahsetmiş olduğun nesilleri de e, rahmetlik olmasını istemeyiz ama bir gün biz de olacağız, onlar da olacak. E, onları cennete göndererek e, herhalde böyle değişeceğiz. E,